Çiçek.
Şurayı bir açalım abi. Şurayı bir açalım.
Vatandaş oradan geçip buradan gitsin.
Desteğin sonra gibi abi. Orayı bir kapatalım abi kapıyı.
Öbür taraftan girsin.
Orayı kapatalım da vatandaş oradan girsin. Girsin bak. Oraya girişi kalmış zaten. Girsin. Adam girsin ondan sonra. Ha şimdi bak.
Mikrofon, mikrofon çalışıyor, mikrofon çalışıyor. Başkanım, başkan vekilimiz size çiçekle birlikte mührü takdim edecek.
Abicim şurayı bir tık açalım. Şurayı bir tık açalım.
Öncelikle e, değerli başkanıma hayırlı uğurlu olsun diyorum. Önümüzdeki bir beş yılda ayırmadan, ayrıştırmadan bütün Çekerek halkını birlik ve beraberlik içerisinde e, bir bütün olarak ve aynı kararlar, aynı şeyler içerisinde e, temenni ediyorum. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Allah yolunuzu açık etsin.
Başkanım bir şeyler söylemek isterseniz.
Evet, öncelikle Ercan Başkanıma teşekkür ediyorum. Başkanımın da söylediği gibi bir Nisan'dan itibaren rozetimizi çıkardık. Çekerekli hemşehrilerimize hepsine eşit ve adil bir şekilde hizmet edeceğimizden kimsenin zerre kadar şüphesi ve endişesi olmasın. Allah'ın izniyle Çekerek'te yaşayan herkes, on bin nüfuslu bütün Çekerekli hemşehrilerimiz bizim kardeşimiz, bizim seçmenimiz, bizim halkımız. Biz belediyecilik anlamında yapılması gereken hizmetlerin hepsini bize oy versin vermesin, kim olursa olsun. Bunun üstüne aşağıda da basa basa söyledim, yine söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle şu kişi bize oy vermedi diye dışlanmayacak. Partimizin sloganı, sloganı zaten herhalde özellikle Çekerek'ten esinlenerek Çekerek'e özel yazılmış bir slogan zannedersem. Gerçi Türkiye genelde kullanıyor o işin esprisi de. Ayırmadan ayrıştırmadan canla başla Çekerek'e hizmet edeceğiz. Gerek, gerek şahsım, gerek şahsım, gerek belediye meclis üyesi arkadaşlarım, il, il genel meclis üyesi arkadaşım ve ilçe başkanım. Aynı zamanda önceki dönem ilçe başkanım Sayın Mustafa Bal. Bugün bu tablonun oluşmasında kim ne derse desin çok büyük katkısı var arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Yani sonuçta, sonuçta, sonuçta siyaset yapan herkes bir yerlere gelmek ister. Bir üst makamlara gelmek ister. Ben bugün belediye başkanıyım, belki yarın milletvekili olmak isterim. Yarın milletvekili olurum, ertesi gün bakan olmak isterim. Siyaset yapan herkes, siyaset yapan herkes bir üst makamlara gelmek ister. Sayın Başkanım Mustafa Bal'ın da Çekerek'te Milliyetçi Hareket Partisi'nde çok büyük emeği var. Yıllarca aday oldu. Adaylıkları oldu. En son seçimi kıl payı kaçırdı. Eğer isteseydi, isteseydi bu dönem aday olmasına hiçbir engel yoktu. Hiçbir engel yoktu. Ama Sayın Başkanım kesinlikle ve kesinlikle kendisini ön plana çıkarmadı. Biz Çekerek'te garanti kazanacak adayla gideceğiz dedi. Bunun mücadelesini yaptı. Aylarca, belki altı ay, yedi ay, sekiz ay bunun mücadelesini yaptı Sayın Başkanım.
Bu mücadelenin sonucunda Sayın İlçe Başkanımızla birlikte değerlendirildi, şahsım uygun görüldü ve bu şekilde aday oldum ben. Yani benim, ben şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nden belediye başkanı oldum. Gerçekten Milliyetçi Hareket Partisi'ne hizmet etmiş, yıllarını vermiş insanların hakkı da olabilirdi. Onlar da aday olabilirdi. Onların da aday olması gerekebilirdi. Ama Mustafa Başkanım öyle uygun gördü. Şahin Başkanım öyle uygun gördü. İl Başkanımız öyle uygun gördü. Genel merkezimiz öyle uygun gördü. Bugün Çekerek Belediyesi'nin seksen yıllık tarihinde ilk defa Milliyetçi Hareket Partisi belediye kazandı. Bu da benim şahsımda gerçekten onun içinde onun içinde gerçekten ayrı bir gurur, ayrı bir mutluluğum var. Bunu bana layık gördüğünüz için tüm Çekerekli hemşehrilerime sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. İnşallah, inşallah işte önümüz bayram. Bayram sürecini atlattıktan sonra, bayram bittikten sonra pazartesi günden itibaren Bismillah diyeceğiz. Gerçi başladık da Bismillah diyeceğiz. Çekerek için elimizi kolumuzu sıvayacağız. Neler yapılması gerekiyorsa arkadaşlarımızla, gerek encümen arkadaşlarımız, gerek yönetimimde, gerek mahalle muhtarlarımızla, gerek mahalle sakinlerimizle, sokak sakinlerimizle istişare ederek Çekerek için neler yapılması gerekiyorsa bir an önce ivedi bir şekilde bu işleri, çalışmalara başlayacağız. Bundan endişeniz olmasın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Mikrofonu e, Mustafa Bal Başkanıma veriyorum. Buyurun.
Evet, çok muhterem hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, çok değerli Çekerekliler. Benim şahsım adına bugünden daha iyi bir gün olamaz. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Evet, Üzeyir Başkanımın da bahsetmiş olduğu gibi uzun bir süreç, ilmek ilmek örülen bir süreç. Hedef mevcut yanlışları giderebilmek, yeni bir yönetim, birlik beraberlik, yaşanabilir bir ilçe oluşturmak. Tabii ki Milliyetçi Hareket Partisi'nde üç hilali de buraya dikmek bizim için ayrı bir gurur. Bunu hep beraber başardık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Zannediyorum ki Sayın Başkan'ın da dile getirdiği gibi hepimiz nefisleri bir kenara attık. Amacımız burada hakikaten hiçbir şeyi riske etmeden Yani başarıya ulaşmak. Ondan dolayıdır ki burada birçok ismini sayamadığım arkadaşımız da bu konuda dahil. Ee, uzun süren bir süreçten sonra hep birlikte başardık. Allah hayırlı uğurlu etsin. Rabbim akıbet versin. Şöyle söyleyeyim. Bizler görevimizi yaptık. Sizler, bizler, hepimiz fedakarlığı yaptık. Bundan sonra süreç arkadaşlarım. Yani ben de inanıyorum ki, canı gönülden, yürekten inanıyorum ki, hakikaten sizlerin vermiş olduğu desteğe layık olacaklarına, o meydanlarda verilen sözlerin yerine getirileceğine yürekten inanıyorum. Ee, bunun için de hiçbir engel yok. Çünkü Cumhur İttifakı'nın bir ortağı olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye başkanı, yolları açık olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanım.
Kıymetli hemşerilerim, demin dediğim gibi hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Burada bu seçim sürecinde ve kazanmamızın vesilesi olan öncelikle Milliyetçi Hareket Partisi yönetiminde bulunan bütün arkadaşlarıma, İl Genel Meclis üyesi arkadaşlarıma, belediye meclis üyesi olan arkadaşlarıma, Üzeyir Başkanıma ekip ruhundan dolayı, tecrübelerinden dolayı ve sizlerin de her şeyi bir tarafa bırakarak işlerinizden, güçlerinizden feragat ederek bizleri desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Sorumluluğumuz esas şimdi başladı. Önümüzdeki beş yılın, beş yıl sizlere layık hizmet edebilmenin sorumluluğunu aldık üzerimize. Allah'ın izni yine bu süreçte de sizlerin desteğiyle bunu da başarabileceğimize inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Ee, devir teslim töreni burada sona ermiştir. Birazdan makama geçeceğim. Orada bekliyorum.